A birleşim B'nin eleman sayısı 22, B fark A 6 ve A kesişim B'nin eleman sayısının 3 katı A fark B'ye eşittir denmiş. Buna uygun bir Venn şeması oluşturalım. A ve B kümesi diyoruz. Elemanlar X, Y ve Z şeklindedir. A birleşim B 22 ise X artı Y artı Z 22'dir. B fark A 6 ise yani Z değerimiz 6'dır. Üçüncü satırdaki ifadeye gelelim. A kesişim B'nin elemanı Y'dir. A fark B'nin elemanı ise X'tir. Yani X eşittir 3Y olduğu söyleniyor. X yerine 3Y yazabiliriz. Tekrar ifadeyi düzenleyelim. A birleşim B'yi. 3Y artı Y artı 6'nın değeri 22'ymiş. 4Y eşittir 16'dan Y'nin değeri 4 bulundu. Y yerine de 4 yazıyoruz. Y 4 ise 3Y 12'dir. SA artı SB toplamı kaçtır diye soruluyor. Yani A'nın elemanlarının sayısı 12 artı 4'ten 16'dır. B'nin elemanları ise 6 artı 4'ten 10'dur. Yani toplam soruda istenen eleman sayısı 26'dır. Doğru cevap A seçeneğidir.